Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Annemin Elemeği YouTube kanalından kucak dolusu selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. Bugün bu yelekleri size göstereceğim arkadaşlar. Geçen seneyle bu sene ördüm. Saplıktılar arkadaşlar. 38-40 bedendiler arkadaşlar. Mor, pembe, açık kahverengi, yine pudra pembesi, kavun içi, krem. Tek tek göstereyim size arkadaşlar. Şöyle uzaklaştırayım. Bunlar da ördüğüm patikler. Şöyle göstereyim patiklerimi. Evet arkadaşlar. Bunun videosu vardı arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Evet. Toplayayım bunları. Evet arkadaşlar, bu önce trabzan yaptım. Trabzanın üstüne bu gülleri örerek diktim arkadaşlar. 38-40 beden bu. Şöyle açayım onu. Kenara koyayım. Bu da 38 beden arkadaşlar. Minyon tipliler için bu. Şöyle. Bir de bu da fiyonk arkadaşlar. Bayağı örülüşü bayağı zor. Zor ördüm onu yani. Bayağı zahmetli. Şöyle tutayım. Bu da 40 beden arkadaşlar. Bayağı da büyüktür yani. Şöyle boyunu göstereyim. Bunda videosu var arkadaşlar. Kediler de poşetlerini karıştırıyor kediler de. <laughs> Poşetle oynamaya çok meraklılar. Sağ olsunlar. Evet, bu da 40 beden arkadaşlar. Bunun videosu var. Bu kalın şişle, hem şiş hem tığ oyası arkadaşlar. Kalını 8 numara şişle yapılıyor. Bu da biraz zahmetli. Evet arkadaşlar. Bunun videosu var. Yapılışı var arkadaşlar bunun. Bir de yeleklerimi size gösterme istedim. Bu da mor arkadaşlar. Bu da minyonlar için. Şöyle bunun üstüne koyayım.
Evet arkadaşlar, hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet ettim. Şöyle göstereyim videomdan. Bir dahaki videoda görüşmek